Bugün gene Samet Karataş'ı izleyeceğiz. Dokunursan silinir oynuyoruz. Ay izliyoruz Samet Karataş'taki. Çok merak ettiğim için videoya girip durdurup hemen videoya başladım. Neyse hadi izlemeye başlayalım.
Evet, hazır olun çünkü birazdan dünyanın en değişik oyunlarını göreceksiniz. Sizler için bayağı <laughs> mükemmel bir liste hazırladım ve bu listede gerçekten çok değişik oyunlar var. Hep beraber göreceğiz. Çoğunu oynamadım zaten. İsmine baktım, güzel dedim. Kaydettim arkadaşlar sizler için. Bu çoğu oyunu sizlerle beraber deneyeceğiz şimdi. E, o zaman gelin başlayalım. Ve tabii ki de bu güzel videoya geçmeden önce videomuza like atmayı ve bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynen öyle. Hızlı bir şekilde bir milyona ilerleyelim, değil mi? Tamam, gelin.
Ay.
Bakalım ne olacak. Evet, devam ediyoruz. Şu anda oyunumuza girdik ve arkada troll bir müzik var. Ne diyor burada? Merhaba. Herhangi bir şeye dokunursan siliniyor. Tamam. yüz saniye içerisinde burası sıfırlanacakmış. Okey, tamam. Arkadaşlar, ben buradaki listeyi silmek istiyorum. Aha. Oha. Ha? Aa. Aa. Siliniyor lan. Sil sil sil, listeyi sil. Sil, ben bu listeyi burada görmek istemiyorum abicim. Ben bu listeyi burada görmek istemiyorum. Sil. Hop. Dokunuyorum abi, silin. Aa, galiba yavaş yavaş siliyor. Öyle direkt pat diye silmiyor. Aynen, parçalarını siliyor. Bakın. Aynen, parçalarını siliyor, anladım. Arkadaşlar oyunu bozdum. Buradan insanların ismini değiştirebiliyorum bakın. <laughs> Milletin ismini değiştirebiliyorum buradan. Aa, çok iyi, tamam neyse. Ben burada niye uğraşıyorum ki? Mesela başka neyi silebilirim? Oo, acaba
Arkadaşlar bu oyunda her şeye dokunuyorsunuz siliniyor. Neyse devam edelim.
başka neyi silebiliriz? Arkadaşlar bir sorunumuz var. Ben yanlışlıkla yeri sildim. <laughs> Ben yanlışlıkla yeri sildim abi. <laughs> Ya bu nasıl oyun? Gerçekten dünyanın en saçma oyununu oynuyorum şu an. Abi yeri sildim. <laughs> Tamam, durun durun, oyuna baştan girdim. Şuradaki bombayı alabilir miyim? Burada bir bomba var. Alabilir miyim bunu? Aha. Aa, tamam güzel. Arkadaşlar şuradaki tabloları silebiliyor muyum, yazıları? Galiba silemiyorum. Bu nasıl oyun abi ya? Her yer dokunduğum her şey siliniyordu. Patlatabiliyor muyum bunları? Hop. Hop. Yo, bu da patlamıyor. Abicim bu ne biçim oyun? Gerçekten dünyanın en saçma oyunu. Buradaki ekranı silebiliyor muyum? Roblox ekranı. Aa. Ha. Ha, Roblox'u sildim. Doğru. <laughs> Oha, çok iyi. <laughs> Bakın şimdi o ekranda Roblox vardı ya, Roblox'u sildim. Roblox'u silince doğal olarak benim Roblox'um da gitti. O yüzden beni oyundan attı. <laughs> Çok mantıklı. Çok mantıklı. Evet, eminim ki bu oyunda daha bir sürü troll şey vardır. Kim bilir neyi sildiğiniz zaman sizi oyundan atacak. Neyse, gelin bir sonraki oyunumuza geçelim. Bu oyun fazlasıyla troll ve saçmaydı. <laughs> Evet, bir sonraki oyunumuzun adı Parkur. Ama sen bir patatessin. Evet, patates olarak parkur yapacağız. Evet, şu anda oyuna girdik
Patates olarak parkur ne ya?
Samet Karataş patates olmuş parkur yapacak. Neyse devam edelim.
<laughs> Bu
Bir de patatesin yüzü var. Noob yüzü.
Bu ne bu ne? <laughs> Patatesin üstüne manface koymuşlar bir de abi, bu ne ya? Ne bu? Ne diyor? Bu parkur oyunu parkur ama sen bir topsundan esinlenilmiş. Ha, topu patates yapmışlar, anladım. Abi çok iyi ya. Ben Manface olmak istiyorum. Alabilir miyim Manface? Var mı Manface? Alabiliyor muyum? Nereden alacağız acaba? Allah Allah. yüz, yüz satın alabiliyor muyuz? Ben Manface olmak istiyorum. Alabiliyor muyuz acaba? Neyse. Bir kere parkur yapmayı deneyelim. Zaten ben bu oyunda çok kalmam. Öyle çok fazla parkur oynamam arkadaşlar. Biraz patates olarak oynayacağım sadece. Uee. <laughs> Abi patates ne ya? Kimin aklına geliyor şu oyun ya? Hop. Hayır. Ha! Ha! Olamaz.
Komik anlar da yapacağım biraz. Neyse devam edelim.
<laughs> Tamam tamam hadi biraz geçelim arkadaşlar. Bu kadar zor değil çünkü. Alt üstü bir parkur yani.
Yapacağım şu parkuru. Çok zor ama neyse yapacağım bu parkuru. Geçeceğim, bitireceğim. Neyse parkuru yapmaya devam edeyim.
Ve ben parkurlarda az çok iyiyim zaten biliyorsunuz. Hop zıpla. Hop. A, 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 a.
Aa, düşeceğim.
Tamam sakin ol. <laughs> Hop. Aha.
Buradan gidiyorum. Burası, burası, ee, bir, burası düşmememizi engelliyor. Düşmemizi engelliyor. O yüzden hiç düşmem. Neyse ben şu parkuru geçeyim. Hadi şöyle gideyim.
Voye işte bu.
İşte o olamaz. Orada boşluk var, düşeceğim öyle. Düşeceğim öyle boşluk. Aa, kafam karıştı.
Patates oyunda.
Neyse ki o boşluktan düşmedim. Neyse.
Hop. İşte bu. Şuraya da geçelim. Tamam çok güzel.
Heh, bu ne ya? Dokunulmaz, görünmez duvar yapmışlar. Ama biraz görünüyor sanki, neyse.
Burayı da geç. Abi kolaymış bu. O kadar
Arkadaşlar komik anları bitiriyorum. Bir sonraki komik anlar. E, benim bir sonraki Samet Karataş komik anlar, kendi seslendireceğim komik anlar. Yani kendi şey e, komik anları bitiriyorum. Bir sonraki komik anlar son.
da zor değil ki. Gerçekten arkadaşlar bu patates parkuru bence fazlasıyla kolay. Hop şuraya gelelim. Hop tam dur.
Az kalsın düşecektim. Neyse ki durdum. Evet. E, komik anlara son verdim.
Burada. Stop. Stop, dur burada. Dur tamam. Şurada R tuşu var. O ne? Ha, bizi geri gönderiyor. Tamam. Bu da galiba ekrandaki şeyleri kapatıyor. Okey. Ben yüzümü değiştiremeyeceğim mi? Hep böyle mi kalacak? Man face olmak istiyorum lan. Olamıyoruz galiba. Yapma be. Yapma be. Ben man face olmak istiyordum lan. Yok galiba. Abone. Özel patates. Sıcak patates. Satın al. <laughs> Bir dakika, neymiş bu? Sıcak patates. elli Robux. Neymiş ki lan bu? Çok merak ettim. Aa, man face de alabiliyormuşuz. Dur bir. Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Aha, yeni bir şey açıldı. Sol üstte bir ateş geldi. Ne oluyor? <gasps> Sıcak patates! Sıcak patates! <laughs> Yanıyorum! Yanıyorum! <laughs> Yanan patates oldum arkadaşlar. <laughs> elli Robux verdim ve kendimi yaktırdım arkadaşlar. Ne kadar mantıklı. Hop! Aa! Aa! Dur, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Ah! <laughs> Yanan patates oldum. Dur. Manface ne kadar? Manface'i alabiliyor muyum? Arkadaşlar kendimi söndürebiliyorum bu arada istediğim zaman, bakın. Çok iyi. Manface de alabiliyormuşuz galiba, bakayım. Kaç Robux? Kaç Robux? yetmiş Robux. Bu yetmiş Robux'a bunu alacağıma sizlere veririm daha iyi. Gerek yok. Ben parkur oyunundan çıkacağım zaten. Gelin bir sonraki saçma oyunumuza geçelim. Eğer ki patatesleri seviyorsanız bu oyunu oynayabilirsiniz. Bana aşırı komik bir oyun gibi geldi ama e biliyorsunuz parkur dediğiniz şey uzun bir şeydir. Zıpla oradan oraya git falan. Ve bütün bir videoda bunu yapmak bence fazlasıyla sıkıcı olur. O yüzden belki video dışında bu patates oyununu oynarım. Neyse, gelin bir sonraki oyunumuza geçelim. Bir sonraki oyunumuz Sen uyurken Şirek seni izliyor. Oo. <laughs> Ben uyurken Şirek benim izliyor. Oyunun resimlerinin hepsi de karanlık ha. <laughs> Tamam neyse, gelin oyunumuza girelim arkadaşlar. Umarım korku oyunu değildir. <laughs> Evet arkadaşlar, direkt gelin isterseniz oyuna başlayalım. Oha, bura nere lan? Yapma lan, korku oyunu mu bu? Abi korku oyunu olmasın. Korku oyunu olmasın. Hayır. Bir şey değil mi? Çok değişik bu arada. Bu ne? Şirek değil değil mi bu? Ha tamam, değilmiş. Hop. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Burada Şirek diye bir adam varmış. Doğru. Aa! Şirek. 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 <laughs> Şirek ne haber? Şirek. Şirek. İyi misin? Hey. Dostum, senin beni yakalaman gerekmiyor mu? Aha geliyor. He he. Dındırı dırıdım dındırı dırıdım dırım dırım. Abi oyun hiç korkunç değil bu arada. Bak bak nasıl geliyor bak. <laughs> Şirek peşimde arkadaşlar. Şirek peşimde, yardım edin. Şirek beni kovalıyor. Allah. Aha.
Koşun.
Aa! Aa! Bir şey diyeyim mi?
Aa!
Poppy Playtime'a çok benziyor. Aa, ne oluyor lan? Lan. Aa, Şirek geliyor.
Geliyor, geliyor.
Şirek. Şirek beni rahat bırak. Şirek. Şirek anlaşabiliriz. Şirek.
Gel.
Gel mal. Kafası takıldı. Mal. <laughs> Oraya sıkıştı. Arkadaşlar Şirek deliğe sıkıştı. Oğlum ne mal adamsın lan. Şirek. Oğlum yakışıyor mu lan sana? Şirek'in kafası sıkıştı arkadaşlar. Haha. Aha. Öldü mü lan?
Duman oldu. Osurdu galiba arkadaşlar, ben anlamadım. Şirek. Şirek. Abi ben anlamadım. <laughs> Şirek yok oldu arkadaşlar. <laughs> Aha arkadaşlar Şirek beni gördü, peşimde galiba. Bence buranın üstünde. Evet bakın. <laughs> Deliğe giremiyor daha. Hadi gel gel. Hadi gel. Hadi gel yakala beni. La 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 la. La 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 la. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yakala, yakalayam, yakalayabilir misin kardeşim? Şaka yaptım. Hop. Aa kaçtım. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Hop. Bye bye. Bye bye. Hop. Hop. <laughs> Poppy Playtime'ı çok anımsatmıyor mu? Al işte ya. Gene kafası sıkıştı ya. <laughs> Arkadaşlar bu Şirek biraz mal. <laughs> Sizi yakalayamıyor. O yüzden ben bu oyundan çıkacağım. Siz istiyorsanız girebilirsiniz. Evet, güzel eğlenceli bir korku oyunu yapmaya çalışmışlar. Bence fazlasıyla komik olmuş. Korkunç olması gerekirken aşırı komik olmuş bence ama yine de like'ını verdim. Çok hoşuma gitti. Gelin bir sonraki saçma oyunumuza geçelim. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar ve bu gerçekten saçma. Bakın. Ciddi söylüyorum, bu gerçekten saçma. Bir sonraki oyunumuzun adı Eğer hareket edersen ölürsün. Evet. Bir oyunu hareket etmeden nasıl oynayabilirim ki? Neyse gelin oyuna girelim arkadaşlar, bakalım neymiş. Evet devam ediyoruz. Şu anda oyuna girdik ve... Evet şu anda oyuna girdik arkadaşlar. E... E... <laughs> Evet şu anda bu oyunda hareket etmemiz yasakmış. Ee, evet. Doğruymuş. Hareket ettiğiniz zaman ölüyorsunuz arkadaşlar. Biraz yürüsem, az bir şey yürüsem. Oha! Oğlum niye böyle bir oyun var? Bir şey diyeceğim, cidden niye böyle bir oyun var? <laughs> Abi şaka mısın? Abi şaka mısın niye? <laughs> Bir şey yapamıyorum. Mağazada bir şey var mı? Mağazada sadece bağış var. Ne? Patlamalı ölüm. Bir dakika, ölüm şeklimi değiştirebiliyormuşum. on beş Robux ver abi, ver abi. on beş Robux verip patlayarak ölebiliyor muyum yani, bakayım. Oha! <laughs> İyi iyi. En azından biraz uzağa gitmeyi başardım. Arkadaşlar artık patlayarak ölüyorum. Hop. Adana, Adana, Adana merkez patlayarak. <laughs> Ya abi cidden dünyanın en saçma oyununu oynuyorum şu an. Abi aha indim biraz aşağıya. Şöyle yavaşça yürüsem. Şöyle yavaşça. Ya cidden yürümek imkansız mı abi? Bakayım bir. Şurada bir düğme var. Biraz hareket etsem. on beş saniyeliğine yürü. Evet yapalım. on beş saniyeliğine yürümek istiyorum. Aldım. Yeah, artık yürüyebilirim. on beş saniye yürüme hakkım var. on beş saniye yürüme hakkım. Nereye gidebilirim? Ee, buraya gideceğim. on beş saniyem bitti mi? on beş saniyem bitti mi? on beş saniye içerisinde parkuru bitirebilir miyim? Aa! <laughs> Evet on beş saniyem doldu. Hayır ya. Hayır ya. Aa, bacaklarım nerede? Yürüyebiliyor muyum? Ya hayır ya. on beş saniyem bitti. Tamam. on beş saniyede parkuru tekrardan bitirmeye çalışacağım, dur. Tamam. Arkadaşlar parayı veriyorum şu anda. Bekleyin. Bekleyin. Evet beş Robux'a yine on beş saniyeliğine yürümeyi satın alacağım, dur. Hop. Koş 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 koş.
Parayı var. Haydi.
Dım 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 dım. Zamanımız var. Sakin sakin, hop buradan buraya, buradan buraya. Tamam, süremiz bitebilir. Bekleyeceğim. Birazdan tekrar satın alacağım arkadaşlar. Aynen öyle. Tamam, şimdi on beş saniye tekrar satın alacağım.
Aynen. Tamam. Şimdi tekrardan parkur yapmaya devam edebiliriz. Okey, şimdi ben buradan nasıl atlayacağım? Şöyle mi? Tamam, çok iyi.
Bum. Atladı.
Ah ya abi hayır ya. Ya oğlum çok zor ya. <laughs> Vallahi çok zor. Aha, oyun bana ödül verdi. Parkuru kazandın diye ödül verdi. Galiba patladığım zaman ölüm parkurun sonuna fırladı. Neyse.
Gir.
Parkuru bitirdik arkadaşlar. Kolaydı. Bu oyunda sadece amacınız böyle durmak arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. E sadece eğer paranız varsa havalı ölebiliyorsunuz arkadaşlar böyle. Düşün. <laughs> Böyle patlayarak ölebiliyorsunuz eğer paranız varsa. Onun dışında bir şey yok galiba. Bakayım. Bakayım bakayım bakayım. Admin mi? Admin. Admin satın alabiliyor muyum? yüz Robux. Vermem abi, o kadar da değil ya. Güzel bir şapka. Güzel bir şapka. on Robux. Bak güzel bir şapka için on Robux veririm abi. Ver güzel şapka. Ver güzel şapka. Hadi. Hadi güzel şapka geliyor şu an. Aha. Ay. Oy. <laughs> Şapka kafamdan büyük ya. Bu ne? Vallahi şapka kafamdan büyük. Bir dakika, ben şimdi hareket edince patlıyorum ya. Tamam anladım, bir dakika. Ben şimdi hareket edince patlıyorum ya. Şöyle bir şey yapayım mı arkadaşlar? Bekleyin. Eğer ben şöyle bir şey yaparsam patlar mıyım? Deredem. Deredem. Tep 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 tep. Dep tep tep dep tep tep tep. Yo, patlamıyorum. Güzel. <laughs> Oyunda dans ederek hareket edebiliyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet, şimdi de sizlerle hareket edersen ölürsün oynadık. Çok saçma. Gerçekten çok saçma çünkü yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Tek yapacağınız şey bu. <laughs> Evet, dümdüz beklemekten başka yapacağınız hiçbir şey yok arkadaşlar. O yüzden gelin bir sonraki saçma oyunumuza geçelim. Evet, bir sonraki oyunumuzun adı Başarabilir misin? Neyi? Neyi başarabilir miyim? Evet, oyunun ismi sadece bu. Oyunun adı Başarabilir misin? Neyi ama? Neyse tamam. Gelin oyunumuza girelim. Oyunun resimlerinden anladığım kadarıyla bir sürü tren var. Evet, oyunda sadece tren var arkadaşlar. Gelin oyunumuza girelim. Bakalım başarabilir miyiz arkadaşlar? Evet, şu anda oyunumuza girdik ve bu oyunda bir sürü çuf çuf var. Wow. Okey. İstediğim treni sürebiliyor muyum? Evet, oyunda bir sürü tren var. Acaba istediğimi sürebiliyor muyum? Bir dakika. Oo, tam benimle uyumlu lan. Yeşil tren. Oğlum yeşili çok severim. Ben binebilir miyim buna? Ben binebilir miyim buna? Ne yazıyor? Tamam. Bine, binebiliyoruz galiba arkadaşlar. <gasps> Ah! Nasıl gideceğim? Nasıl gideceğim? Çalışıyor mu? Aha, hadi. Abi tekerlekleri dönmüyor. Bir dakika. Nasıl çalışacak bu? Abi bir dakika. Geri geri mi geleceğim? Hop. Aha. Ha, vagonumu aldım. Tamam, vagon aldım. Gidemiyorum ama. Bir şeye çarpıyorum sanki ben. Bunu bir şey durduruyor sanki arkadaşlar, değil mi? Tren hareket etmiyor çünkü. Bir dakika. Niye hareket etmiyor? Evet, çuf çuf arızalı galiba. Bu çuf çuf niye gitmiyor? Bir önüne bakalım bakalım bunu. Bu çuf çufun önünde bir şey mi var? Ha, kilit varmış. Kilit var galiba. Ha, tık, bir dakika bakayım. Ha tamam, bunu açmam lazımmış. Burada bir kilit var. Evet arkadaşlar, galiba kilidi açtım. Bakın, aha gidiyoruz. Ye, yeah, hadi. Abi niye bu kadar kötü yaptınız oyunu Allah aşkına? Tren gitmiyor. Abi yemin ederim tren gitmiyor. Niye bu kadar kötü yaptınız oyunu ya?
Arkadaşlar o yeşil tren Thomas'ın arkadaşına benzemiyor mu? Neyse devam edelim. Eskiden izlerdim Thomas'ı. Neyse devam edelim.
Hadi. Hadi bas. Bas oğlum. Oğlum bas. Bassana. Ya gitmiyor, tren gitmiyor.
Hmm.
Vallahi gitmiyor. Biraz geriden hız mı alsam acaba?
Bye.
Geriden hız alıp aniden geleyim değil mi? Aynen aynen dur.
Bye.
Geri geri gel, geri geri gel. Ya gitmiyor ki bu oğlum. Can çekişiyor bu.
Duy.
Ben yeşile binmeyeceğim aga, bu böyleyse ben binmem abi buna. Geri geri git.
Duy.
Heh. Heh tamam.
Duy.
Bir, iki, üç. Bas. Bas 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 bas.
Ay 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 ay.
Yok arkadaşlar, bu tren aşırı yavaş. Ben buna binmem abi. Baya yavaş bu. Evet, bu sefer kendime siyah küçük bir tren aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar trenin trenin yüzü var. Thomas'ın fotoğrafı var. Trenin yüzü var ve orada Thomas'ın Thomas'ın yüzü var arkadaşlar. Tren canlı. O canlı olması için oraya fotoğraf koymuş. Thomas'ın kafasını koymuş. Neyse devam edelim. Bu ne ya? Gerçekten Thomas'ın tipi bu.
Bu ne? Ha bir dakika, rayı değiştirmem lazımmış. Ben malım. Şimdi anladım. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Aha burada bir tane tren devrilmiş. Ah be, yazık lan. Burada bir tane çuf çuf devrilmiş arkadaşlar. Neyse gidelim. Çuf çuflar, çuf çuflar. Abi çok güzel oyun. Bir şey diyeyim, bu oyun saçma değil abi. Bu oyun güzel. Harbi diyorum bak, bu oyun gerçekten güzel. Baksanıza. Abi oyunda tren sürüyorsun. Bundan güzel ne olabilir ki? Neyse tamam, şuradan şöyle gidelim. Aynen, köprüden karşıya geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo, bu köprü yıkılıyormuş galiba. Evet arkadaşlar, bu şu anda üzerinden geçtiğimiz köprü patlayıp yıkılabiliyormuş. O yüzden dikkatli geçmemiz lazım buradan. Geçtim bu arada, hiç de bir şey olmadı. Aa, gerçekten köprüden geçtim, hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Neyse ilerleyelim bakalım. Bir şey değil mi? Bu eğlenceli bu arada. Ben eğleniyorum şu an ben bu oyunu oynarken. Aha arkadaşlar, şu anda köprünün üstündeyiz. Bir dakika. Köprüyü düşürebiliyor muyum? Hop. Aa! Lan! Oğlum köprüyü yıkabiliyormuşum. Köprüyü parçalayabiliyormuşum. Aa! Arkadaşlar bu sefer elimi gazdan çekmeyeceğim. Vallahi eyvah. Ee, burada yolu şey yapmam lazım ama dur. Heh tamam. <laughs> Tamam. Şimdi elimi gazdan çekmeyeceğim arkadaşlar. Gittiği yere kadar bas. Bas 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 bas. Durmak yok, durmak yok. Bas. Bas kardeşim. Ba Allah. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oo tamam güzel. Devam. Devam abi. Devam abi. Hiçbir şey olmaz. Bas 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 bas. Bastık bu arada. Hiçbir şey olmaz. Koş. Abi bir şey diyeceğim. Köprü yok. Ben en son köprüyü kırmıştım. Köprü nerede abi? Bir dakika, yenileye basalım. Ha. Ha geldi köprü, tamam. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Arkadaşlar önümde bir tren var. Çarpsam mı? Ee, raydan çıktım. Neyse tamam. Arkadaşlar biraz mola verelim, durun. <laughs> Ben raydan çıktım zaten. Yeni bir tren alırız şimdi. Arkadaşlar bir dakika, şurada hamburgerler var. Alabiliyor muyum? <laughs> Tam şurada hamburgerler var. Burada niye hamburger var abi? Alabiliyor muyum? Hamburger. Hamburger alamıyorum, ah be. Evet arkadaşlar, bu oyun zorlu trenli yolların olduğu bir oyun işte arkadaşlar. Bakın mesela burada kırık bir tren yolu var, görüyor musunuz? A Evet. <laughs> Daha üzerinden geçerken bile yol kırıldı. Bu
Arkadaşlar reklam çıktı. Reklam bitene kadar ben geliyorum. Geldim arkadaşlar, izlemeye devam edelim.
oyunda işte böyle zorlu yollar var. Trenle geçmeye çalışıyorsunuz. Eğlenceli bir oyun. Bence bu saçma değildi. Bu gayet güzeldi. Ben bu oyunu sevdim. Sizler de sevdiyseniz oynayabilirsiniz. Oyunun ismi Can You Make It arkadaşlar. Gelin bir sonraki oyunumuza geçelim. Bir sonraki oyun. Arkadaşlarınla yatak odasında tuzağa düştün. Wow, okey. <laughs> Gelin girelim bakalım bu neymiş arkadaşlar.
Bu ne?
Evet, şu anda oyuna giriyoruz ve bakalım ne, ne olacak arkadaşlar. Aha. Evet, arkadaşlarınla tuzağa düştün yatak odasında. Evet, <laughs> biraz değişik okudum ama hoş geldin Samet Reis otuz dört. Hoş buldum canım benim. Evet, oyna diyerek başlayalım. Ve e arkadaşlar <laughs> bu bir parkur oyunu mu? Galiba buradan kaçmanın yollarını bulmam gerekiyor. Evet, burası bir yatak odası galiba arkadaşlar. Aynen öyle. Evet, buradan bir şekilde kaçmamız gerekiyor. Açabiliyor muyum burayı? Açamıyorum galiba. Veya sadece bu oyunun amacı şey, diğer insanlarla konuşmak galiba. Aha, buraya tıkla diyen var. Nereye tıklayayım? Burada bir yere bir şeye tıklamamız lazım galiba. Nereye? Nereye? Aha arkadaşlar buradan çıkmanın bir yolu olmalı. Hayır. Hayır. Ben burada mahsur kalmak istemiyorum. Buradan çıkmanın bir yolu olmalı. Nasıl çıkabilirim buradan? Nasıl çıkabilirim buradan? Hmm. Hem. Etrafa biraz bakalım. Kapıdan tabii ki de. <laughs> Kapı kilitli ama. Nasıl çıkacağız buradan?
Nasıl çıkacağız?
Buradan çıkmanın bir yolu yok galiba. Buzdolabına girsem. Hayır ya, burada kaldım. Evet arkadaşlar, anladığım kadarıyla bu oyunda kaçamıyorsunuz. Sadece arkadaşlarınızla bir araya gelip sohbet ettiğiniz bir oyun muhtemelen. Ben şahsen kaçamadım. Evet, bugün sizler için birbirinden değişik oyunları sıraladım ve gerçekten güzeldi. Özellikle o patates olup parkur yaptığımız oyun benim çok hoşuma gitti. E, ve tabii ki de umarım sizler de bu videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Umarım eğlenceli vakit geçirmişsinizdir ve sizleri az da olsa güldürmeyi başarmışımdır. Mutlu etmeyi başarmışımdır diyelim. Eğer ki mutlu olduysanız, eğer ki bu videoyu beğendiyseniz bu videoya like atarak kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Ee, çok e, şey beni beni çok e, şey unuttum. Onu hatırlayıp geliyorum. Şu video şu video beni e, şey şu video beni benim dikkatimi çekmişti. O yüzden o videoya girip onu ba- ba- e, başlamadan durdurup videoya başlamıştım. Ve sonra videoyu başlatıp sonuna kadar izledik. Neyse arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.